Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok efsane bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bedavaya size nasıl muhteşem ötesi bir karakter yapacağınızı bugün göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten bu arada çok güzel olacak arkadaşlar. Çok da güzel olmayacak. Düşme lan. Heh. Arkadaşlar bugün sizlerle bedavaya çok güzel bir karakter yapımı göstereceğim arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu seçin, zaten bunu yapmayı herkes biliyordur. Şuradan bak, gölge ejderhası diye şöyle bir şey. Gömlek değil arkadaşlar, tişört. Bakın. Bu arada arkadaşlar bunu yapmadan önce R6'ya alın şeyi. Hemen size R6'ya nasıl alacağınızı da göstereyim hemen. Dur dur. R6'ya alalım. Bakın şuradan ölçek. Bak şurada R6 R15 var. Bak burası da R15 olacak. Bunu şöyle R6'ya alacaksınız. Bakın şöyle oluyor. Ve şunu giyeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra geliyorsunuz şuradan yine gövde, cilt tonu iniyorsunuz, iniyorsunuz, gelişmiş var. Şuna tıklıyorsunuz. Bundan sonra şimdi arkadaşlar kafamızı şöyle kafaya tıklıyorsunuz. Buradan kafayı arkadaşlar şöyle siyah yapacağız. Arkadaşlar şöyle oluyor. Ondan sonra gövde diyeceğiz. Gövdemizde en alttaki şunu beyaz yapacağız. Bu şey üzerimizdeki tişört böyle gömlek gibi gözüksün diye, gördüğünüz gibi güzel oldu şu an. Ondan sonra ne mi yapacağız? Sol kol. Her şeyi böyle şey yaparsınız arkadaşlar. Yani mesela daha kısa yapmak için hepsini siyah boyarsınız. Gövdeyi sadece gövdeyi arkadaşlar sadece böyle şey yaparsanız arkadaşlar, beyaz boyarsanız olmuyor. Böyle yapmanız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar ben bilgisayardan yapıyorum ama arkadaşlar bunu telefonda izleyen arkadaşlarınız varsa Google'dan Roblox'a girerek arkadaşlar onlar da deneyebilirler. Şöyle şunu siyah boyuyoruz. Sağ kol siyah olacak. Arkadaşlar sol bacak siyah olacak. Sağ bacak da siyah olacak. Şimdi şöyle bir görünüm aldı mı? Size böyle tamam güzel oldu. Ama şimdi bundan daha da güzelini yapacağız arkadaşlar. Bu arada ben kesinlikle ofsale şeyler kullanmıyorum ya da promo kodlu şeyler kullanmıyorum. Arkadaşlar onu bir söyleyeyim ilk öncelikle. Şimdi arkadaşlar şuradan son her şey.
Şöyle. Arkadaşlar buradan şu var bak. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın şunu takınca ne olacağını siz de göreceksiniz. Efsane olacak. Bakın bir de şu siyah saçlı turuncu bere var ya. Onu giyiyoruz ve kafamız yok oluyor arkadaşlar. Gerçekten bu çok güzel bir taktik arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an kafam yok oldu. Bakın bu soğuk tıraş. Bunu arkadaşlar avatarda free yazarak, yani F E 2 L yazarak arkadaşlar bunu alabilirsiniz. Alıyorsunuz. Ama arkanıza arkadaşlar şunu da takmanız gerekiyor. Koyu bayrağı. Ama biliyorsunuz ki böyle yapınca bir tane takıldığı için ikisinden birini takmak zorunda kalıyorsunuz. Ama bunu artık arkadaşlar bu videoyu izliyorsunuz. Bunu artık son veriyoruz. Arkadaşlar buna arkadaşlar sağ tıklıyoruz. Telefonla yapanlar arkadaşlar basılı tutsun. Şuradan bak. Bağlantıyı tekrardan aç en üstteki. Tıklıyoruz ve bakın üstte. Gördüğünüz gibi o çıkıyor. İyice sol sevenlerin iyice Roblox. Evet arkadaşlar şunun yüklenmesini bekliyoruz. Ve yüklendi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Evet şimdi o şurada fotoğrafı gelmesi lazım. Geldi mi? Neyse gelmesine çok gerek yok. Şu üstte arkadaşlar şu üstteki sayılar var ya. Onları bu telefondakiler de böyle yapacak. Onları şöyle yapıp telefondakiler şu mavi şeyin üzerindeki olanları şey yapacaklar. Mavi şeyin siyah şeyi oraya olanları oraya basılı tutacaklar. Biz sağ tıklayacağız. Buradan kopyala diyeceğiz. Ondan sonra tekrardan avatara geleceğiz. Buna aksesuardan geri. Burada arkadaşlar bak gelişmiş diyor. Bu arada en çok istediğim şeylerden biri bak ya. Şu Kazakistan bayrağı falan da var. Bizim sevdiğimiz ülkelerden biri. Neyse biz konumuza dönelim. Şuradan arkadaşlar gelişmişe tıklıyorsunuz. Şuradan sağ tıklayıp arkadaşlar yapıştır diyorsunuz. Şuradan arkadaşlar kaydetmek diyorsunuz. Şuradan da kaydetmek. Ve bakın ikisini de şu an giymiş oldunuz. Gördünüz mü? Bunu arkadaşlar hemen ben bir arkadaşlar oyuna bir girelim. Nasıl göründüğünü size bir göstereyim ben arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar o kafa şeyi taktiği böyle kafa yok olma taktiği arkadaşlar. Sadece R6'da oluyor yani şeyde de oluyor da R15'te oluyor ama R6'da daha güzel oluyor. Şöyle gelelim. Şimdi rastgele bir tane oyuna gireceğim görmeniz için.
Mesela şuna girelim. Noob'un zorluk başına yüksek. Arkadaşlar ama bence girmemize hiç gerek yok. Zaten siz gördüğünüz karakteri arkadaşlar. Video bitti. Sonraki video böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, sonraki bu arkadaşlar bu videoya 5-6 like gelirse arkadaşlar böyle videolar devam edeceğiz. Bu arada son zamanlar gerçekten abonelerimizde çok fazla düşüş oldu. Bu yüzden lütfen abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar Roblox beni geri plana attı. Videolarım o kadar çok izlenmiyor. Yani benim bir tane böyle attığım video, yani böyle bilgi videosu aslında arkadaşlar, bilgi videosu arkadaşlar aslında böyle 60-70 izleniyordu ama şimdi 1 2 5 izleniyor. Neden biliyor musunuz? YouTube sizin yani arkadaşlar kanala böyle YouTube kanalınız varsa arkadaşlar, arkadaşlarınıza böyle bana gel abone ol böyle bütün videolarıma like at falan demeyin. Tamam oğlum, size abone de oluyor. Like de atıyor bütün videolarınızda. Ama ne yapıyor arkadaşlar? Video açıyor, like'lıyor, geçiyor. İşte öyle yapmamız lazım arkadaşlar. İzlemesi lazım o videoyu full. Arkadaşlar burada size bir bilgi daha olsun. Arkadaşlar video bitti. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.